Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Önce gecikme için özür diliyorum. Benden kaynaklanmadı ama çok ciddi bir teknik sorun yaşadık. Hatta böyle yayın direkten döndü diyebilirim. Umarım bundan sonrasında bir sıkıntı olmaz ama e, teknik bir problem yaşadım bilgisayarla ilgili olarak. Neyse benim çözebileceğim düzeydeymiş. Çözüldü şu an için. Umarım size de seste, görüntüde <laughs> herhangi bir sıkıntı yaşamadan ulaşabiliyorumdur. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi var senin lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobre Utro, Jin Dobre, Yoregel, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabahını Sayır, ne diyorsanız. Günaydın. Bugün faşizm konuşacağız. Faşizmi bizden başka herkes konuşuyor. Üstelik daha önce bir yayında çok kısaca değinmiştik buna. Bugün biraz daha açacağız o hikayeyi. Şu aşağıdan yayını paylaşır mısınız unutmadan? Aşağıdaki 3 noktaya dokunun. Yayını paylaş tuşu çıkacak. Nerede paylaşmak istediğinizi soracak. Ve tıklayacaksınız. Ha! Merak etmeniz bile faşizm gereğince aslında. Çünkü e, basit bir teknik aksaklık yaşanabileceği yerde insanların böyle tedirgin olarak ne oldu ya? Acaba bir şey mi oldu? Bilmem ne demesi. Hatırlayacaksınız en son e, geçen hafta Cuma günü hani o ben Ankara'dan ayrılmadan önce yaptığımız yayında bir aslında bu yayının içinde herkeste olan ama herkeste olan bazılarının nezaketinden bazılarının yok canım bir şey olmaz dediği için çok dillendiremediği bir şeyi dillendirdi. Şöyle yazmıştı ya senin başına bir şey gelirse senden sonra kimi izlememizi tavsiye edersin? Hatırladınız mı? Bu bile ondan kaynaklanıyor. Ama biz bugün başka bir şeyden e, hareketle konuşacağız. Üstelik öyle sağlam dillilerle konuşacağız ki, hani eskiden böyle gazino programları başlarken filmlerde falan görmüşsünüzdür. Sizin için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayarak falan filan diye duyuru yapılır. Hakikaten sizin için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayarak. 15-16 sene öncesinin evrakını dün akşam başka bir zorunluluktan yalan söyleyecek değilim bir yerleştirme ihtiyacı vardı çünkü ama ee, onunla bir takım belgeler çıktı ortaya. Ve o ortaya çıkan belgeler var ya acayip şeyler içeriyor. Üstelik söyleyenler ben bizler değiliz. Bugün insanları faşist olmakla suçlayanlar konuşacağız. Hikaye şuradan çıkıyor. Demin küfredeni gördüm gördüm. Ben onunla ilgilenirim. Siz rahat olun arkadaşlar. Siz rahat olun. Siz yayına konsantre olun. Boş verin bunlar çapsız öyle bağırıp çağırıp gidecek adamlar. Hikaye şuradan çıktı. Dün Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüsü eski bakan Mahir Ünal biliyorsunuz artık parti sözcülüğü yapıyor. O bir ifade kullandı. İfadenin içinde de birkaç kez faşizm sözcüğünü tekrarladı ve Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun başlattığı bu yürüyüşün, Ankara'dan İstanbul'a yaptığı yürüyüşün, faşizmi tetiklediğini söyledi. Birincisi yayının başında söylemek üzereydim ama yarım kaldı. Ee... Bu faşist lafını sağcılar çok sevdi. Gerçekten çok sevdi. Yıllarca buna direnen insanlar bugün acayip memnun şekilde olur olmaz altı çok boş ideolojik tartışmadan son derece uzak bir şekilde olur olmaz her şeye faşizm diyerek akıllarınca başka bir şeyi çağrıştırarak insanların kafasındaki o korku pimini çekmeye çalışıyorlar sürekli olarak. Nedir faşizm? Yani uzun uza diye teorik bir tanımdan hareketle yola çıkarak uzunca bir şeyler anlatacak değilim size. Ama bir ideolojiden bahsediliyor. Baskıya dayalı, baskıya tek tip yönetime dayalı, tek bir iradeye dayalı, tek kişinin diktesine dayalı bir yönetim şeklinden bahsediyoruz. Çok kabaca söylüyorum bunu. Çünkü kalanını başka bir kitaptan okuyacağım ben size. Onun olaya bakışı, özgürlüğe bakışını konuşacağız bugün. Bir yürüyüşün ardından söylenebilecek belki de en son söz faşizm. Çünkü bugünün yayının başlığında da gördüğünüz gibi faşizm sessizlikte büyüyen, suskunluğun ta kendisiyle büyüyen bir rejimdir. Bundan 85 küsür yıl önce, 85 yıldan biraz daha uzun zaman önce Almanya'nın Avusturya'yı ilakıyla başlayan o böyle yoğun süreç içinde Avusturya'nın faşizmin ta dibine kadar gark olduğu dönemde faşizmi kuranlar, faşizm üzerinden bir şeyler anlatanlar, yazanlar, çizenler eğer bugünleri görmüş olsalardı işin ne kadar küçümsendiğini, işin ne kadar boktan bir duruma gittiğini görüp herhalde gülerken ağızlarını kullanmazlardı. Çünkü bugün doğrudan ifadesini de okuyayım da size içinde kendi başına. Kendi başına dibine kadar bir çelişki içeren cümle. Elbette soru sorabilecek kimse olmadığı için haklı olarak rahat rahat söylüyor. Diyor ki Halkın 15 Temmuz'u, sarayın 15 Temmuz'u, halkın polisi gibi tuhaf argümanlarla paralel bir yapı mı oluşturmak istiyor Kılıçdaroğlu? Siz 100 bin kişinin sokağa çıkmasına yaslanarak 25 milyon kişinin oyunu yok sayıyorsanız bu faşizmdir. 100 bin kişiye yaslanıp 25 milyon kişinin oyunu yok sayıyorsanız bu faşizmdir diyor. E kimse kimsenin oyunu yok saymasın. Mesela bu ülkede bazıları sever bazıları sevmez. Ama yasal yoldan 6 milyon oy almış bir partinin iki eş genel başkanı tutuklu. Kim kimin oyunu yok seviyor şimdi? Şimdi. Üstelik o tutukluluk devam ederken ülkeyi yöneten kişi, ülkeyi tek başına yöneten kişi altını birkaç kez çizerek söyleyelim. Ülkeyi tek başına yöneten kişi ki bunu saklayarak gelmedi açık açık söyledi zaten 2014 yılı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde açık açık söyledi. O kişi daha yargılaması yapılmamış son duruşmasını onursuzluğa katlanmam ben beni kelepçeyle çıkartamazsınız oraya. Kelepçelik bir şey yapmadım ben çünkü diyerek duruşmaya katılma, katılmayı reddeden insana bir siyasetçiye terörist o diyor. yargılaması. Faşizm başlı başına adaleti yok saymak değil midir peki? Adalet kavramı, adaletin yok sayılması. Çok ilginç. Bakın size okumaya başlayayım ben şimdi. Adalet kavramı nedir? Kimler için, neler, nasıl anlamlar içeriyor? Bir görün bakalım. Size bu yayında bahsettiğim, söylediğim ama söylemekle birlikte aslında çok fazla örneğini göstermediğim bir kitaptan bahsedeceğim. Kitabın adı Muhafazakar Demokrasi. Yazmayın 30 saniye. Altında yazan ismi görüyor musunuz? Doktor Yalçın Akdoğan. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluş ilkelerini içeren bir kitap. Hani ben geçen hafta bir yayın yaptım. Yeni bir muhafazakarlık mümkün mü diye hatırlıyor musunuz? Ha. Yeni muhafazakarlık Yalçın Akdoğan'ın da içinde bulunduğu. Avrupalı pek çok sosyoloğun da aslında siyaset bilimcinin de tartıştığı bir kavram. Bazıları yazmış şeyinin altına. Lan muhafazakarlığın yenisi mi olur falan filan diye. E, anlamadığı için tabii. Onun için olmaz. Çok normaldir bu. O kitabın içinde kitabın ön sözünü yazan insandan, kitabın sunuş yazısını yazan insandan bir cümle okuyacağım. Eee. Her siyaset geleneği şu bölümü de okuyalım ama bir dakika. Şurayı okuyalım. Her siyaset geleneği zaman tünelinden ve tecrübe süzgecinden geçtikten sonra ortaya çıkmakta, toplumsallaşabildiği ve gerçek hayatla sınanarak halkın kabulüne mazhar olabildiği oranda kalıcılaşabilmektedir. Bu ifade Tutarlı bir siyaset öncelikle partinin siyasal söylemi ve felsefesiyle eylemlerinin örtüşmesini gerektirmektedir. Halkımızın değer ve beklentilerini siyasal alana taşıyan partimiz, siyasal düşüncemize uygun politikalar üretmenin önemine inanmaktadır. Bu çalışmada bu amaçla hazırlanmış ve kamuoyunun katkılarına açılmıştır. Recep Tayyip Erdoğan, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı. Neymiş? Bir daha okuyalım mı? tutarlı bir siyaset öncelikle partinin siyasal söylemi ve felsefesiyle eylemlerinin örtüşmesini gerektirmektedir. Şimdi bu kitapta Yalçın Akdoğan AKP'nin kuruluş felsefesiyle birlikte muhafazakar demokrasiyi tanımlayarak anlatıyor. Yeni bir kitap değil 16 yıl önce Yalçın Akdoğan'ın bana Hediye ettiği bir kitap bu. Partinin kuruluşu döneminde dedim ya ben bir AKP muhabiriyim. Kuruluşundan bugüne parti izleyen 4-5 kişiden biriyim. Övünmek gibi olmasın. Bak Aşağı, De önce düzgün yazmayı öğren, düzgün yazmayı öğren, ondan sonra konuşursun. Burada öyle ifadeler var ki, mesela diyor ki parti, parti adına yapılan bu tanımlamada, sivil siyaseti önemseyen ve siyasette, dikkat, sivil toplumun etkisine inanan AK Parti, demokratik bir toplumda ara korunak mekanizmaları olarak sivil toplum örgütlerine büyük önem verir. Bir daha okuyayım mı size? AK Parti demokratik bir toplumda ara korunak mekanizmaları yani bazı sosyologlar tampon mekanizması olarak da tanımlar bunu. Ara korunak mekanizmaları olarak sivil toplum örgüt örgütlerine büyük önem verir. Değil mi? Büyük önem verir. Görmedik mi hep beraber? Çok büyük önem veriliyor. Sokakta sadece adalet duygusu için bir araya gelmiş insanlar faşist olarak suçlanıyorlar. Altı bilinmeden faşizm kelimesinin altı asla doldurulamadan. Bir daha göstereyim kitabı. Yalçın Akdoğan'ın kitabı bu. Muhafazakar Demokrasi adı. Sunuş yazısı. Bir daha söyleyeyim mi sunuş yazısını kimin yazdığını? Recep Tayyip Erdoğan. AK Parti Genel Başkanı. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı. AK Parti, dikkat, biz ve diğerleri ayrımı yapan tek bir mezhebi, etnik unsuru veya dini anlayışı siyasetinin ana gövdesi yaparak diğer seçenekleri karşısına alan bir söylem ve örgütlenme biçimini dışlayıcı ve ayrıştırıcı bir özellik taşıdığına inanmaktadır. Yani dışlamayız biz kimseyi diyor. Bunun ardına çok fazla şey eklemek mümkün ama AK Parti dikkat toplumsal olanı grup aidiyetini ve sivil toplumu önemli bulurken cemaatçi bir yaklaşımı ön plana çıkarmamaktadır. AK Parti toplumsal yapıyı çözen ultra bireyciliğe sıcak batmamakla birlikte dikkat. Ultra bireyciliğe sıcak batmamakla birlikte özgür bireyin yapı içinde tamamen eritilmesinde doğru bulmamaktadır. Özgüven, spesifik rol, kazanılmış değer, irade kabiliyeti bu gibi konularda birey oluşturulurken bireye çizilen rolün onu kolektif bütünlüğün dayanışmasından mahrum bırakmayacak. Burayı bir daha okuyacağım çünkü önemli cümle bu. Ortak akıl ve duygudan koparmayacak, devlet ve kurumlar karşısında yutulmasını engelleyecek başka anlamlarla da takviye edilmesi sağlanmalıdır. Bir daha okuyayım mı? Özgüven, spesifik rol, kazanılmış değer, irade kabiliyeti gibi konularda birey oluşturulurken birey oluşturulmaz bu arada. Sosyolojik anlamda da bir sıkıntı var bu cümlede ama neyse. Bireye çizilen rolün onu kolektif bütünlüğün dayanışmasından mahrum bırakmayacak. Yani birey tek başına bir bütünün parçası olmak istiyorsa özgür iradesiyle ondan mahrum bırakmayacak. Ortak akıl ve duygudan koparmayacak devlet ve kurumlar karşısında yutulmasını engelleyecek başka anlamlarla da takviye edilmesi sağlanmaktadır, sağlanmalıdır. Kitap Yalçın Akdoğan'ın Muhafazakar Demokrasi bu partinin bu partinin kurucularından bir tanesi. Bakın size başka şeyler de göstereceğim. Yani bu kitaplar artık yok ortalıkta ama hala duruyor. Üzerinde ne yazıyor gördünüz mü? Adalet ve Kalkınma Partisi parti tüzüğü. AK Parti parti tüzüğü bundan da okuyacağız. Ama size başka bir cümle okuyacağım şimdi. Bu kitapta ilkeler ve Kurucular Kurulu yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilkeleri, kuruluş ilkeleriyle birlikte kurucular kurulu. Yani şimdi içinden baktığınız zaman öyle isimler gösterir ki size. Bunlardan bir kısmı bugün nerede, ne yapıyor, kim, nasıl mesela. Bakın size bir isim göstereyim mesela. Bu partinin kurucularından Fatma Ünsal Bostan. Hatırlıyor musunuz? Fatma Ünsal Bostan'ı en son nerede gördünüz? İçinizde hatırlayan var mı? Fatma Ünsal Bostan'ı son olarak Kılıçdaroğlu'nun adalet yürüyüşünde gördünüz. Bu partinin kurucularından biridir Fatma Hanım. Bu partinin kurucularından biridir. Ve partinin yaptığı ilk kampta, bakın anlatmıştım size. Partinin yaptığı ilk kampta kadınlara eşitlikçi davranılmadığı için açık yüreklilikle çıkıp itiraz eden iki kadından bir tanesidir. Şimdi yok adalet yürüyüşünün içinde. AK Parti'nin yani Fatma Yunusal Bostan'ın kurucusu olduğu partinin, kurucusu olduğu partinin bugünkü sözcüsü onun da katıldığı bu elimi faşizm olarak niteliyor şu anda. Bitti mi? Hayır, asıl en önemli yeri okumadık ki. Partinin ilkeleri sayılırken üst üste. Mesela şöyle bir şeyden bahsediyor. Söylem ve dil ikinci madde. Adalet ve Kalkınma Partisi kuruluş ilkeleri. İkinci madde. Partimiz söylemlerinde toplumsal gelenekleri, kanaatleri ve evrensel değerleri veri olarak kabul eder. Söylemlerinde toplumsal hassasiyetleri dikkate alır. Söylemlerinde dikkat, anlaşılır, sade, tutarlı, gerçekçi, güncel ve dinamik bir dil ve üslup kullanır. Partimiz diyaloğa hoşgörüye açık... Efendim? uzlaşmacı ve birleştirici bir dil ve üslup kullanmayı esas alır. Adalet ve Kalkınma Partisi, Kuruluş İlkeleri 2. madde. Üçüncü maddeyi okuyacağım size ama içinde asıl oradan hareketle, yani burada teşkilatlanma yapısını anlatırken, teşkilatın adalete bağlı kalacağından bahsediliyor sürekli olarak. Ve burada temel hak ve özgürlüklerin tanımlandığı 5. maddenin ardından 6. maddede, Hukuk tanımlanırken çok ilginç bir ifade kullanılıyor. Lütfen dikkat. Ne güzel bir parti değil mi? 2001 yılında kurulduğu zaman toplumun büyük kesimine hitap etmesi, sadece toplumun değil mesela Avrupa'dan da o büyük övgüleri almasının gerekçesi ya bırakın trolleri. Onlar delirsin arkadaşlar. Bırakın, delirsin. Bakın ben bunları kendim hani basenden uydurmuyorum ki. Bir daha göstereyim mi? Adalet ve Kalkınma Partisi, AK Parti kuruluş ilkeleri ve Kurucular Kurulu kitabından okuyorum. Dikkat. Kurulsa da oy versek demiş sevgili Özgür. <laughs> Özgür dur ya. En güzelini duymadın ki. En güzelini duymadın. Ekmeğin arasına koyup yiyesiniz geldi değil mi? Ya öyle. Helva gibi. ya helvası gibi. Hukuk. Altıncı madde. Kuruluş ilkeleri. Partimiz hukukun üstünlüğünü savunur ve hukuku toplum olarak bir arada yaşamamızın ortak güvencelerinden kabul eder. Yargının tarafsızlığını ve tam bağımsızlığını savunur. Ney? Yargının tarafsızlığını ve tam bağımsızlığını savunur. Partimiz tarafsız ve bağımsız yargıyı, dikkat, insan haklarının güvencesi ve hukuk devletinin en önemli göstergesi kabul eder. Bu gelen, bu madde bütün sevenler için geliyor. Bütün aşıklar, bütün sevenler için geliyor. Partimiz lütfen dikkat. Adaleti sadece yargısal faaliyetlerin isabetliliğiyle ulaşılabilecek bir erdem olarak değil. Bakın burayı bir daha okuyacağım. Partimiz adaleti sadece yargısal faaliyetlerin isabetliliğiyle ulaşılabilecek bir erdem olarak değil. Birey, toplum ve devlet hayatı ile ilgili bütün faaliyetlerde gözetilmesi gereken ideal bir hedef olarak görür. Yani diyor ki adalet sadece mahkemede olmaz. Bir daha okuyayım mı orayı? Partimiz adaleti sadece yargısal faaliyetlerin isabetliliğiyle ulaşılabilecek bir erdem olarak değil diyor. Yani diyor ki adalet sadece mahkemede olmaz gül yüzlüm diyor. Heh ben de onu diyorum işte. Sokağa çıkan İstanbul Valiliğinin nereye sığıştıracağını bilemediği için kıçından uydurarak 175 bin diye duyurduğu milyonlarca insan da bunu söylüyor işte. Ama 2001 yılında bunu söyleyen parti bugün neden bundan bahseden insanları faşist diye tanımlıyor? Soru bu. Açık değil mi? Üstelik bunları söyleyen ben değilim. Bu parti böyle kuruldu. Bu parti böyle kuruldu. Kitabında böyle yazıyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yılda bir kere okusalar belki insafa gelirler demişler. A 22-22 numuzlu izleyici. Çoğunun gördüğünü bile düşünmüyorum. Demokrasi. Yedinci madde. Partimiz şeffaf. Partimiz gönüllerin partisi. Şeffaf, katılımcı, çoğulcu ve temsili bir demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla yerleşmesini savunur en güzel. Demokratik toplum olmayı bir arada yaşayabilmemizin teminatı olarak görür. Ve partimiz demokrasiyi bir siyaset tarzı, yönetim ve denetim biçimi olarak görür. Denetim derken biz görmedik ama kısmet bize nasip olmadı demek ki. <laughs> partimiz siyaset başlığı 8. madde. Partimiz toplumsal mutabakata dayalı yeni bir anayasanın oluşturulmasını savunur. Toplumsal mutabakata dayalı. Anayasayı kaç parti hazırladı arkadaşlar? Anayasa değişiklik paketini. Hatırlayan var mı içinizde? Şimdi bugün meclis açık. Aslında çalışıyor bir komisyon. Hala çalışıyor. Kaç parti çalışıyor? İki de aslında bir buçuk diyebiliriz ona. Yani çok önemlisi yok. İkincinin çok böyle hani hükmü şahsiyeti, hukuki anlamıyla hükmü şahsiyeti yok. Partimiz tüzüğü, programı, söylemleriyle ilkeli bir siyaseti hedefler. Çok güzel. Ve devlet başlığı. 9. Partimiz hak, adalet ve özgürlükleri merkez alan bir hukuk devletini savunur. Partimiz demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletinden yanıdır. Anayasanın hatırlatması var burada. Oysa bu partiden seçilmiş bir meclis başkanı var. İsmail Kahraman. İsmail Kahraman geçen sene konuşmasında ne dedi? Hani demin deniyor ya ortak, yeni, özgürlükçü bir anayasa hedefliyoruz diye. Yeni anayasada ne olmasın dedi İsmail Kahraman. Hatırlıyor musunuz? Ne olmasın dedi. Laiklik. Bence olmasına gerek yok dedi. Hatırlıyor musunuz? Çok ilginç değil mi? Hani diyor ya Tayyip Erdoğan nereden nereye diye. Vallahi öyle insanın öyle diyesi geliyor ya. Partimiz demokratik, layık ve sosyal bir hukuk devletinden yanadır. Görmedik ama hayırlısı. Demek bizde var bir sıkıntı ya. Bizde var bir sıkıntı. Evet. Sosyal hayat. Çok ilginç bir başlık. Tavsiye ederim. Sosyal. Bu arada yayını kaptırdık gidiyoruz. Ne kadar oldu o bayağı yürümüşüz. Neyse toparlayacağım zaten. Çünkü bugün söylemi oluşturan ben değilim. Doğrudan bugün insanları yani bireysel özgürlükleri için sadece adalet için yolda yürüyen insanları kamu malına zarar vermeyen, kırmayan, dökmeyen, üstelik kendisine taş atan, aşağılık bir şekilde burada yapıldığı gibi küfreden insanları sadece alkışla protesto edip gözlerin içine bakarak hak, hukuk, adalet diyen insanları faşist diye tanımlayan partinin sözcüsü öyle tanımlıyor. O partinin kuruluş ilkelerini okuyorum size. Parti tüzüğü bile değil. Biz bunun için kurulduk diyorlar. Bir beyan. Bir beyan bu. Hani daha böyle seksi söylemine deklarasyon. Partimiz gençlerin ve kadınların toplumsal hayat içinde daha etkin bir biçimde yer almalarını takip edilmesi gereken sosyal ilkelerden görür. Evet. Çok Partimiz yolsuzluklarla mücadeleyi esas alır. Oy. Neyse sağlık bölümünü okumayayım. Bu kadarı yeter herhalde. Şimdi soru şu. Hani çok basitçe toparlamaya çalıştım. Soru şu. 1930'ların ortalarında çıkmış. Hani herkes ön, ön, öncelikli olarak ondan bahseder. Mussolini'nin şahsında ama ardından işte Hitler gibi örnekler çıkaran, kendi yazarlarını çıkartan, kendi faşist teorisyenlerini çıkartan bir ideolojinin, yani faşizm anlayışının, faşizm ideolojisinin bu kadar kolay kullanılması normal midir? Bu birinci soru. İkinci soru. Az önce bahsedilen yani biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Sadece bunun için bu partiyi kurduk diyen insanlar. Şimdi neredeler? Hakikaten nerede bu insanlar? O gün aldıkları oylar, bu kuruluş ilkeleriyle aldıkları oylar bugün hala geçerli midir sizce? Yoksa Fatma Bostan Ünsal örneğinde olduğu gibi aralarından daha çok örnek gösterebilirim size kuruculardan. Çok daha fazla örnek gösterebilirim. Nerede o insanlar? Neden 16 yıl boyunca tasfiye edildiler o zaman? Bunu yazan insanlar. Ya da bunu boş verin. Yalçın Akdoğan'ın kitabına ön söz yazan Tayyip Erdoğan nerede bugün? Adaletten bahseden, bireysel özgürlüklerin önde olması gerektiğini söyleyen, o gün en çok kullandığı cümle, insanı yaşat ki devlet yaşasın olan Tayyip Erdoğan. Nerede bugün? Hangi insandır yaşayacak olan? Hangi insan? Kime göre? Kime oy veren? bana oy vermediyse, bu ilkelerin dışındadır deniyorsa eğer, Mahir Ünal'ın şu sözünü nasıl açıklayacağız? 100 bin kişinin sokağa çıkmasına yaslanarak 25 milyon kişinin oyunu yok sayıyorsanız bu faşizmdir. Ve son soru. Faşizm yürümekle mi güçlenir yoksa suskunluğa isyan etmekle mi, sesini çıkartmakla mı? Bütün bu anlattıklarım eşliğinde faşizmi hangisi güçlendirir sizce? Çok sevdiler bu faşizm sözünü ama altının boş olduğunu, doldururken kendileriyle ilgili bir takım sıkıntılar yaşanabileceğinin farkında değiller maalesef. Ama dedim ya arşivin böyle bir kötülüğü var. Üstelik o arşivi yazanlar, arşivi oluşturanlar, bizatihi bu sözleri söyleyen insanlar olduğunda o partinin kuruluş ilkelerinde yer alan tutarlı siyaset var ya, o tutarlı siyaset gümbürtüye gidiyor işte. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun var olun. İyi ki varsınız. İyi ki sesime ses verdiniz dünyanın dört bir yanından. İyi ki geldiniz buraya. İyi ki oturup konuşabildik. İyi ki şu troller gibi yaşamıyoruz hayatı. İyi ki onlar gibi değiliz. Düşünebiliyoruz. Düşüncemizi anlatabiliyoruz. Okumaktan, birbirimizle konuşmaktan korkmuyoruz. İyi ki yalanların gün ışığına çıkması bizi rahatsız etmiyor. Çünkü o yalanları söyleyenlerin ne dediğini hatırlıyoruz biz. Bu yayın sürsün ben ne yapabilirim diyen insanlar. Patreon.com patron kelimesi var ya. Heh, oradaki R ile O arasına E koyacaksınız bir tane. Patreon.com'da Ünsal'ın hesabına küçük katkılarınızı iletebilirsiniz. 2- Ünsal.com adresine bir mail atarsınız ve ben o maille dönüş yaparak katkınızı iletmenin başka yollarını anlatırım size. 3. iTunes'a, YouTube'a, SoundCloud'a abone olun. Paralı pullu şeyler değil. Sadece mail adresinizle abone olacaksınız ve onun karşılığında da yayınlardan erken haberdar olacaksınız. 4. En önemlisi burada olun, burada. Burada olun, oturup konuşalım. Çünkü biz birbirimizden korkmuyoruz. Çünkü bu yayında kimseye hakaret etmiyoruz, küfretmiyoruz, kimseyi tehdit etmiyoruz. Biz sadece konuşuyoruz. Çünkü konuşmadan birbirimizi anlama yolumuz olmadığını biliyoruz. Uzlaşmak zorunda değiliz ama konuşmak zorundayız. Eğer konuşmazsak bizi ayırmaya çalışanların ekmeğine yağ sürmüş olacağız çünkü. Bunun farkındayız ve hepimiz şundan çok eminiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ben bir 45 dakika sonra gazetelerle geleceğim buraya. Uygunsanız o yayına. Değilseniz yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam yapacağım yayını hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.